Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört tane minişini dondurdum. İçinde su var gibi duruyor ama dökülmüyor şöyle. Minişlerimi çıkarmaya çalışacağım. Öyle değil mi Çikolata? Evet. Hadi çıkartalım arkadaşlarımızı. Tamam, o zaman çıkaralım. İlk önce sıcak suyu getirmem lazım. Yani şu tabağımız boş olduğu için buna sıcak su doldurup geliyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu getirdim. Minişlerimizi çıkarmaya başlayalım. Ama eminim ki minişler şey olacak. Minişler bence direkt çıkar çünkü ince buz bu. Olmuş olabilir. Beni çıkarın şuradan. Çıkarmayacağım. Hadi bakayım. Aa, aa! Çok kaygan. Oh, kafamı vurdum. Hadi çıkartalım. Böyle denemeyelim. Bununla sizi hangisiyle kırsam? Büyükle vur. Küçükle vur. Küçükle vur. Küçükle vur. Tamam. Ya büyükle vur. Ama size o zaman zarar gelir. Arkadaşlar bu çok zor çıkıyor. Çok fazla buz var galiba içinde. Aa, kar oldu üstü. Bakın şöyle. Böyle bir şey oldu. Kim dondurdu bunları? Sen dondurmadın mı? Hayır, Elsa dondurdu. Ben dondurmadım. Tamam, ben dondurdum işte. Hadi çıkartalım sizi. Eh, eh, eh. Ay dondum. Arkadaşlar bu çok zor çıkıyor. Ah, çıktı. İlk beni kurtar. Hayır, ilk beni kurtar. Ben uyumak istiyorum, tamam. Sırf uyuyacağım diye çıkarıyorum bak, öfke. Çok soğuk. Şöyle bam diye elimi soksam kırılmaz herhalde bu. Heh, çıktı. Çıkmadı. Arkadaşlar hala deniyorum. Heh, çıktı. Çıkar beni, çıkar beni, çıkar beni. Yapışmışsın. Çıkmıyorsun. Çıkar beni. O zaman hepinizi çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar öfkeyi çıkaracağız şimdi. Dondum, beni suya at. Oh, sıcak su. Şimdi şu gül pembeyi çıkartalım şuradan. Buzlu bir gül pembemiz. Gir sen de.
Bunları çıkarmak için uğraşalım. Bu sefer büyük kaşıkla çünkü olmuyor. Çok az yer kaldı. Çok üşümüş. İçinde bayağı buz var. Şimdi tilkiş çıkartalım. Tilkiş çıkardıktan sonra geliyorum ben. Arkadaşlar tilkiş de çıktı şöyle. Donmuş o da. Ay elim dondu. Evet arkadaşlar, like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.